Evet, Çağan Kıvanç'a sürpriz hediyesini Noel ağacının altına koyacağız. Hiçbir şeyden haberi yok. Pastasını da hazırladım. Şimdi oğlumla eve geldik ve güzel bir kutlama yapacağız. Şimdi oyuncağını alalım. Burası Çağan Kıvanç'ın odası. Oh, gemili yatağı ama burada yatmayı pek sevmiyor. Hep benimle uyumak istiyor. Evet, hediyemiz de burada. Böyle korsanlı kendi tercih etti dolabı, oyuncakları. <laughs> Papağanlı korsan lambamız da var. Oyuncaklarını bunlar kız arkadaşı Mouse, Prenses Mouse, bu tavşancığı, bu neydi? Bu da bir tane kahraman, çok seviyor. Bu da Ocean. <laughs> Evde canlı hayvan besleyemediğimiz için alerjimiz var. O yüzden Çağan Kıvanç böyle oyuncaklarla Spider-Man perdelerini kendisi seçti. Oyuncaklarını buraya saklıyorum. Saklamıyorum daha doğrusu. Biz beraber dizdik. Bir de yatağın altında var. Bu da Çağan Kıvanç'ın 2 yaşındaki hali. O benim güzel tombişim burada 1,5 aylık. Burada da daha 1 aylık. Anneyle beraber. Evet, şimdi sürpriz oyuncağını aldık, hediyesini. Odasından çıkıyoruz. Burası karalama tahtası. Güzel şeyler yazdım. Dinozorları çok sevdiğini söylemiştim. Daha çok var dinozoru. Evet, biz gizli gizli.
Ay dedim.
Böyle küçük bir masa hazırladım.
Görünüyor.
Hediyemizi de Noel Baba'nın yanına koyalım.
Kulak.
Evet. Pastamızı birazdan yakacağız. Çikolatalar, cipsi, fındık.
Şunu arabaya biniyor. Görsün mü bu araba?
Böyle makaron falan aldım.
Bak şurası da.
Çok bir şey hazırlayamadım. Çünkü dışarıda yemek yedik oğlumla.
Yok.
Yemeği çekemedik. Biraz huzursuzlandı çünkü Çağan Kıvanç.
Yok ya.
Evet, bugün yıldızını aldık.
Araba çalışmıyor.
Evet, parlak ışıklarımız da var.
Şimdi anne canavar köpeklerle lütfen.
Evet, şimdi bu kapıyı da biz taşındığımızda kırıktı. <laughs> Onun üstüne
Anneciğim.
böyle Çağan Kıvanç'la birlikte resimler çizdik.
Anneciğim. Gelme. Gelme kardeş.
Değişik ve otantik oldu. Biz resimleri çok seviyoruz. Tablolarımızı da koyduk. Burada Çağan Kıvanç 1 yaşında.
Ya gel anneciğim. Gelmesene. Bomba
Burada da 2,5 yaşında. Şöyle yakından göstereyim.
patlatırım ben.
Oyuncaklarımız tabii oturma odasına kadar geliyor.
Senin ay.
Bu en çok sevdiği Hot Wheels. Gar mıydı anneciğim bu? Evet, garaj. Ve Hot Wheels arabalarını dizip burada timsah yakalatmaya çalışıyor.
Oldu lan. Anne. Kendim patlattım yanlışlıkla anne.
Merhaba da anneciğim. Neyi?
Anne. Kendim patlattım zaten.
Çağan Kıvanç, tablete bakmıyoruz şu an. Noel eğlencesi yapacağız.
Anne.
Ben mumları yakacağım şimdi. Çakmak bulmalıyım.
Anne.
Evet, buldum. Ah, bu da buzdolabımızın üzerinde Çağan'ın küçük halleri.
Sen
Kemal Atatürk'ümüz.
ay. Ne geliyor?
Çağan Kıvanç burada 1 yaşındaydı. Burada 1,5 aylık.
Köler ve kurut.
Burada 2 yaşında.
Köler.
Burada daha 1 aylık.
Lan uçan.
Evet, buzdolabımızın üzerinde. O para euro değil, Osmanlı parası. Daha doğrusu pardon. Viyanalılar kuşatma altına aldığı için bir ara Osmanlı işte ne bu Kazım Mustafa Paşa'nın resmini basmışlar ama Türkler
Bak kardeş.
yani sıfır, öyle bir para yok ama oraya gittiğinizde kuşatılan yerlere kadar gittiğinizde orada tarihi yerde bu parayı satın alabiliyorsunuz. Ama hiçbir değeri yok. Evet, şimdi Çağan Kıvanç'la
Öyle. Öyle böyle.
pastamızı üfleyeceğiz.
Öldüm. Lan.
Müzik açalım mı anneciğim?
Öyle bu. Sen de Canı.
Bakayım. Evet, havai fişekler de patlamaya başladı. Anneciğim gelir misin?
Aa, en sevdiğim. Bu
Bak, burada bir sürprizin var senin.
ne? Pasta mı? Canlı mi götürüyorum?
Saat 12'ye daha çok var. Burada 2 saat fark, zaman farkı olduğu için şu anda saat 9.30. Ama yarım saat sonra Türkiye'de yılbaşı kutlanabilir.
Şaka mı? Şaka mı?
Evet, bak burada bir hediyeniz de var Çağan Kıvanç Bey.
Pasta mı bu?
Evet, birlikte üfleyelim mi? Oğlumla bugün çiçek de aldık. Evet. Mutlu yıllar. Hayat sana en güzel şeyleri versin. Hepimize her zaman mutlu, sağlıklı, güzel yaşasın benim oğlum.
Bu şaka mı anne?
Öpücük. Seni seviyorum. Dudak. <laughs>
Çocuklar.
Evet.
Neyse sonra yerim.
Biz birazdan evde eğlenmeye başlayacağız. Bakalım havai fişekler.
Bu mu? Bu da mı?
Havai fişekler.
Şakası değil.
Evet, şöyle bir kez daha gösteriyorum. Çikolatalarımız olmazsa olmazlarımız ama hiçbirini yemiyoruz. Çağan, sürprizini merak etmedin. Sana çok eğlenceli bir hediye aldım Çağan.
Lan.
Çağan.
Adam
Çağan Kıvanç.
Ne yapıyor?
Anneciğim. Bu ne? Bakar mısın? Sürprizini görmedin çam ağacının altında.
Hani?
Bak. Bu senin. Gel bakalım.
Seni görüyor galiba.
Hadi gel. Ay, hiç oralı olmadı.
Aa!
Evet, bakalım.
Anneciğim.
Yeni alıyorum ben bunu.
Evet, görebilirsem bizim evin balkonundan, daha doğrusu penceresinden.
Merak ettim. Açayım be.
Tabii ki açacaksın. Dur bakalım.
İnşallah içinde şey değil.
Havai fişekler buradan gözükmüyor. Zannedersem Römen Plas'ta patlatılıyor. Biz birinci Viyana'dan döndük çünkü <laughs> arabamızın arka camı kırıldı. Hırsızlar maalesef
Açıyorum. Açtım. Bakayım be.
arabayı <laughs> iyice bir soymuşlar. O yüzden erken döndük. Yılbaşı <laughs> sürprizi oldu bizim için de. Evet, evimizdeyiz.
Bu mu? Onu mu açayım?
Evet.
Açayım bakayım ne?
Bak bakalım neymiş. Çok oyuncağın olduğu için sana eğlenceli bir sürpriz alayım istedim.
Aa!
<laughs>
Noel Baba mı bu?
Evet, bir bas bakalım düğmesine.
Nerede?
Bilmem, orada bir düğmesi varmış. <coughs> Pardon.
Poposunda mı?
Bakalım, sonra teyzeleri dayıları arayalım. Türkiye'ye, onlarla da sohbet edelim. Aa, bunu satan o oyuncakçı amcam var ya abi, o gösterdi. Neresinde bilmiyorum ki. Bir yerinden çalıyormuş ama düğmesi var. Aa, düğmesini bulamıyorum. Oo, havai fişekleri izlemeye gideceğiz Şahancığım birazdan.
Dom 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 dom. Dom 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 dom.
Dur, çok güzel çalıyor. Bir dakika bakayım. Ha, şurada galiba. Aa, adam göstermişti ama bulamıyorum. Dur bakayım.
Kafasında mı?
Yok, burada bir yerde düğmesi varmış.
Aa, burada mı?
Hayır.
Pili mi yok acaba?
Aa, çok güzel. Var var, pili var. Koy bakalım. Dur bebeğim. Hoppala.
Burada bir şey buldum.
Düğmesini buldun mu?
Yok.
Çok ışık yanıyor ve çok güzel şey yapıyor mu? Neresindeydi bu?
Sırtında mı?
Bilemem ki. Şurada bir yere bastı.
Karnında mı? Nereye?
Gösterdi <laughs> ama çok dikkatli bakmadım bulurum diye. Allah Allah. Bu çok güzel şarkı söylüyor ve müzik şey davul trompet çalıyor. Ops. Kamerayı tutar mısın balım bana doğru?
Hı?
Kendine doğru da tutabilirsin. Ah, buldum.
Çok güzel.
<laughs> Ay, çok eğlenceli bir hediye değil mi? Sevdin mi? Teşekkür öpücüğüm nerede? Hani benim teşekkür öpücüğüm?
Seveceğini biliyordum. Anneye teşekkür öpücüğü.
Peki sen bam.
Mutlu yıllar, mutlu yıllar demedim bana.
Bu diyorlar bom bom bom.
Gerçi daha mutlu yıllar aşkım. Daha bizim burada mutlu yıllar <laughs> olmadı. Gerçi her yılımız, her günümüz çok güzel geçsin. Çok mutluluklarla geçsin.
Bom bom.
Hepinizi seviyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Hoşçakalın. İyi yıllar. Çağan, sen ne söylemek istersin? Çağan Kıvanç.
Bakayım bir ışıkta mı?
Karanlıkta da çok güzel. <laughs> Hadi biz de izletelim bakalım. <laughs> Çok eğlenceli. Evet, bir defa daha böyle karanlıkta bakalım masamıza. Mutlu Noeller, happy birthday. Çiçeklerim de çok güzel. Oğlum aldı bana bunları. Çağan Kıvanç. Evet, şamdanlarımı yakmadım çünkü mumlar çok fazla kokuyor. Bizim alerjimiz var. Sadece pastanın mumlarını yaktık. Evet, şöyle yapalım. Hoşçakalın.